Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün 10 seviye karakterlerle 0 kupada troll yaptığımız serinin ikinci bölümü Darryl bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümde 0 kupada 10 seviye Surge ile trollemiştim. Bu bölümde ise gördüğünüz gibi Darryl ile birlikte trolleyeceğim. Şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Yani siz başlıkta 0 kupa yazdığına bakmayın. 0 kupada karşıma botları verdiği için ben karşıma bot gelmeyene kadar kupasını kastım karakterin. Hatta bak bot olmadığı ne kadar belli. Bot olmadığı o kadar belli ki yani. Kutu alırken beni kovalıyor. Yani bot gelmesini istemiyorum. Bölümler birazcık daha gerçekçi olsun. Yani fake olmasın diye. Böyle bir şey yapıyorum. Bakalım şu anda map bayağı bildiğim bul dolu. İlk bölüme çok güzel like'lar attınız Surge bölümüne. Bu videoda sizlerden 6000 like bekliyorum. 6000 like gelirse serinin devamı gelecek. Yorumlara da mutlaka hangi karakterle troll yapayım onu da yazmayı unutmayın. 0 kupada. Ne haber? Oha, adama vurdu orada. Orada adama vurdu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Darryl'ın aksesuarı yok. Yani markete gelmesini birkaç gün bekledim. Gelmedi abi. Gelmeyince de ben de dedim artık yeter yani. Bu zaten yıldız gücü var. Yalnız oyunum kastı. Bir dakika, internetim gidiyor. Kanka bir dur. Bu halde beni alabilirsin. Ama oy, fake attı. Ama yine de kestim. Bu internette bile. Ve en başında bana bulaşan adam şu an sona kaldı. Özfener'le. Aga be. Bir an dedim kutu falan mı kasıldı acaba? Dur dur bir gitsin bakayım. Ne yapacaksın? Yok aga. Adamda geri vites sıfır yani. Hiç geri vites yok. Buradan böylelikle ilk artı 10 kupamızı alıyorum. Arkadaşlar sizden ufak bir isteğim var. Yani videoyu buraya kadar izlediyseniz, videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 200.000 yolunda beni desteklerseniz, abone olmayanlar için söylüyorum bunu tabii ki. Kanal ilerlemiyor. Kanal resmen, oha ortadaki kutuya bak, 7 tane var. 2 haftadır neredeyse kimse abone olmuyor ya. Çok güzel, 6 yüke ulaştım. Buradan robotu kesip. Var mı kardeşim bana gelip ölmek isteyen? Canına susayan var mı? İlk bölüm Surge bölümü çok güzeldi ya. Aksesuar ışınlanmaydı ya. O gerçekten o yüzden çok güzel olmuştu ama Darryl'da da böyle bir uçma olayı var. Bak o altılığa çok pis gidesim var benim. Hop beleş. Vurmadığımın farkında mı acaba? Acaba vurmadığımın farkında mı? Buradan bir birincilik daha. Hadi bakalım, çok güzel. Şöyle 3 tane robottan aldık. Oho, ben bunları alana kadar, robotu kesene kadar zaten şu an 4 kişi kaldı direkt. Bak bak bak. Bak bak bak, gelişe bak gelişe. Karşında 6 yüklü adam var. Birazcık saygı. Robot nerede ki? Tamam, canı dolmadı. Hadi. Yeah, işte bu. O riske girdim abi. O riske gerçekten girdim. Ultime basarken aslında direkt bana ultiyi atsaydı hiç canım gitmeyecekti ama adam da akıllıymış. Öyle bir şey yapmadı bu sefer. Evet arkadaşlar, şu anda buradan bir birincilik daha aldım ama karşıma anlamadığım bir şekilde bu kupada tekrar bir bot verdi. Bu eli koymayacağım büyük ihtimalle. Bir birincilik daha artı 10. Karakteri şu anda var ya çok fena kastım. 166'ya kadar geldi. Oo, 8'lik şeyle. Daldım bodozlama. Hadi. Yeah. Ulti bile işe yaramadı. Ulti bile işe yaramadı be. 1 artı 10 daha geliyor. Aha. Hesaplaşma. Oha, 13 mü?
Manyak bir saldırı geliyor. Şöyle yer miyim seni? Ya işte o aksi şey yıldız gücü. İşte o yıldız gücü. Birinci yaptı beni. Rosa yanımda Rosa var. Şuradaki neydi? Şuradakini göremedim ki ben. Neyse oradaki... Abi bir an o yükü alamayacağım sandım var ya. Az daha, az daha sövüyordum. Buradaki direkt beni görünce kaçtı herhalde. Darryl'ı görünce. Aha adaş. Adaş yardır peşinden. Şunu bir alıp gideyim ben. Kolay gelsin. Kolay gelsin adaşım. Adaşım kolay gelsin dedim ama bak ezilmek istiyorsun sen. Sen ezilmek istiyorsun. Oo Primocuğum. Primocuğum hoş geldin ya. Hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk burada. Oo VS'ye bak VS. Ay kardeşim sen ezildin mi ya? Bu kadar basit olmamalıydı. Bu kadar basit artı 10 olmamalıydı ya. Ben böyle güzel anlar olsun diye bekliyorum ama yani o kadar düz geçiyor ki eller. 221 kupaya kadar ulaştım şu anda. Hala devam ediyorum. Hadi bakayım şurada iki tane yük var. Ben buraya gelirim ya, gelirim. Oo Colt var. Colt orada kutu yok mu? Orada ya aynen ha bir Colt daha varmış. Ya orada güçlü biri var ya da kutu yok diyecektim. Adam varmış. O zaman Rush. Bak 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 yükü de bekletiyor. Alma onu be. Onu almasan iyiydi be. Onu almasan iyiydi be. Aha Shelly. Shelly en sevdiğim vs. Gel bakayım gel gel. Sen gelirsin buraya yük için. Gel la. Aa yemedi. Gelmedi vallahi gelmedi. Kaçıyor ben. Neye niyet neye kısmet. Öldün. Öldün kardeşim. Böyle Shelly'e gidelim derken bir anda o adamın önünde buluverdik kendimizi. Buradan seni de alayım. Tamam çok güzel. Aa bak bak Shelly şimdi gelirsen ama şimdi gelirsen ayıp edersin. Şimdi gelirsen harbi ayıp yani. Tamam son beat son beat. Tamam 11 yük. Abi 4 yüklü 4 yüklü ama yani ultisi var. Ultisi olduğu için. Aa burada da varmış. Sen gel bakayım buraya, yok. Öyle bana vurup vurup kaçmak yok kardeşim. Hop öleceksin böyle. Ölümü tadacaksın. Gelsin bakayım o Rafael nerede Rafael? Rafael gel bakayım buraya oğlum. 13 yükümle seni karşılamaya geliyorum. Robotu ölecek adam. Adam utanmasa robotu ölecek. Şöyle şuradan. Hop önünü de kesip mükemmel bir kill'le birlikte. Bu el de bayağı iyiydi. Yani hangi eli koyacağım bilmiyorum. Ben bayağıdır oynuyorum artık. Beni de çok sarıyor bu seri. Biraz kutu verseydin ya. Bir kutu neymiş abi? Bir kutu çıktı önümde. Neyse. Şununkini de hemen bir çalalım. Bak bak vuramıyor bile adam. <laughs> Adam vuramadı resmen ya. Vursana kanka gel. Bak bak auto aim. Auto aim spam. Öldün. Öldün öldün. Onu da alacağım bu arada. Ultiye gerek de yok bu arada. Boşuna kullanmayalım. Seni de aldık. 2 kill. Seni de şöyle. Oo orada bir kastı korktum. 3 kill. 3 kill. Abi kim kesti birini ya? Ben herkesi keserdim böyle tek tek. Bu da gitti bu arada. Heh, yetiştik. 4 kill oldu şu anda. Şu an rekora gidiyorum. Dur. Şuna bir robotu kakalayalım.
10 yük oldu. Pro Semih Proluğunu konuşturacak mı? Konuşturamadı. Konuşturamadı. Pro Semih'i de aldık. 5 mi oldu 6 mı oldu bilmiyorum. Kardeşim ben geldim. Seni de indirelim şöyle. Vallahi bu elde kilin içinden geçtik. Yemin ediyorum. Şunu da alayım. Eymen Pro 353. Bu da Türk. Bu da Türk. Gel buraya Eymen. Eymen gel buraya. Bu işi zorlaştırma. Ultini alsan da bir işe yaramayacak artık. Burada 7 kill almış, 8 kill almış bir adam var. Gerçekten bütün milleti kestim ya. Evet arkadaşlar, bugün de bu karakteri 241 kupaya kadar ulaştırdım. Baya güzel eller vardı. Ben de artık hangisini koyacağımı bilmiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu serinin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz 200 bin yolunda beni desteklerseniz artık bir 200 bin olalım. Gözünüzü seveyim. Abone olmayanlar bir abone olsun. Bu videoda bir patlama olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.